Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin deprem sonrası çocuklarda meydana gelebilecek olası travmaları en aza indirmek ve çocukları spora yönlendirmek için hayata geçirdiği Yaz Spor Okulları'nda eğitimler devam ediyor. Ücretsiz olarak düzenlenen spor okullarında katılımcılara basketbol, voleybol, güreş, tekvando, karate, jimnastik, halter, geleneksel okçuluk, masa tenisi, atletizm, badminton, tenis, futbol, satranç ve atıcılık gibi toplam 25 farklı branşta eğitim veriliyor. Çocukların en çok ilgi gösterdiği kurslardan birisi de yüzme oldu. Büyükşehir Belediyesi tesislerinde uzman eğitmenler tarafından verilen eğitimlerle farklı stillerde yüzmeyi öğrenen gençler bir taraftan da sosyalleşiyor ve eğlenceli zaman geçiriyor.